Evet arkadaşlar, sizlerden herkese merhaba, ben Aytun ve ilk defa bilgisayar kullanıyorum. Şöyle bakın, şunlardan anlarsınız. Bak, bakın, bakın. Mesela bakın bu- bugün bilgisayar değil, hatta tuşlara bile basıyorum. Dur ya. Dur. Bakalım. Heh, arkadaşlar bu dur ya, olmadı. Heh. Bugün ayda olmadı mı ya? Arkadaşlar bir dakikalığını bekler misiniz? Yok artık. Neyse. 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 Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir şey yok. beş dakika sonra. Evet arkadaşlar, hala devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hala olmuyor. Şöyle bir şey deneyeceğim. Yine düğmelere basınca da bir şey olmuyor. Ve yapmamız gereken tek şey, bak mouse elimde, bak bak mouse elimde mesela. Şimdi deneyeceğim. Sonra sizlerden bu kadar diyeceğim. Evet, bakıyorum. Giriş yap. Yok arkadaşlar. O zaman herkese görüşürüz. Dur, dur. Görüşürüz. Hop.